Canlarım merhabalar, günaydınlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah hepinize canlar. Hoş geldiniz evimize, hoş geldiniz kanalımıza gönül dostlarım. Beğenilerinizi, yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Allah razı olsun hepinizden. Hayırlı sabahlar, nurlu, bereketli sabahlarınız olsun can dostlarım, can arkadaşlarım, can kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, güç, kuvvet versin inşallah. Bugün hava arkadaşlar bayağı bir soğuk gerçekten, kar soğuğu var dışarıda. Yarına tabii ki daha soğuk olur. Bakalım buralarda kar yağar mı? Çoğu yerlere yağmış. Denizde arkadaşlar şu anda daha bir şey yok canlarım. Kanalımıza bu arada abonelikler ücretsizdir. Abone olmadan, beğenmeden, yorum yapmadan geçmeyin lütfen. Sizlerin destekleriniz benim için gerçekten çok önemli arkadaşlarım. Allah razı olsun hepinizden bir kere değil bin kere canlar. Beğenilerimizi unutmayalım sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bugünkü yayınımıza kimler gelecek, kimlerle konuşacağız, kimlerle sohbet edeceğiz, kimlerle arkadaş olacağız, kimler bizim kanalımıza katılacak, abone olacak canlarım. Hoş geldiniz diyorum tekrardan hepinize. Hayırlı, nurlu, bereketli sabahlar olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, şefaati hepimizin üzerinde olsun inşallah canlar. Hayırlı sabahlar değerli izleyicilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başladık. Çok şükür elhamdülillah. Bismillah dedik başladık Allah'ım. Çok şükür. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz? Yorumlara yazın canlarım. İlk yorum bakalım kimden geliyor? İlk yorum kim yapacak? Hayırlı sabahlar diliyorum. Tüm arkadaşlar arkadaşımı gezmiştim. Bayağı bir ıslandım. Hasta olmam inşallah. Hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar olsun inşallah demiş. Sağ ol Ayşe ablam. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Destekleriniz, güzel yorumlarınız için hepinizden Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli izleyicilerim. Beğenilerimizi yapmadan geçmeyelim lütfen. Beğenileriniz benim için çok değerli, çok önemli. Ben sana gitme dedim de daha yeni hazırlıyor onlar. Bir şey edecekler daha. Bir şey pişirecekler. Ben sana gitme dedim ya. Hoş geldin evlerimiz olsun, kolay gelsin demiş Ayşe ablam. Sağ ol ablam, Allah razı olsun. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi kilerim bizimkiler, bizim aile. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Sabahlarınız aydın olsun, günleriniz aydın olsun canlarım benim. Hayırlı günler olsun hepinize. Beni nerelerden izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar olsun gönül dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Beğenileriniz benim için çok değerli, çok önemli. Çok sağ olun, var olun canlar.
Evet canlar, bol izlemeli, bol beğeni yayınlar olsun demiş. Sağ ol ablam, Allah razı olsun. İzmir'den günaydın demiş Memo. Günaydınlar. İzmir'e de kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar gönderiyorum. Canlarım benim. Hayırlı sabahlarınız olsun. İzmir'e kar yağdı mı? İstanbul'a yağıyormuş galiba. Çoğu yerlere yağmış canlarım. Eskişehir'e yağmış, Afyon'a yağmış. Başka Konya'ya yağmış. Aksaray'a yağmış. Başka bir yerlerde falan var da nerelere yağdığını unutmuşum.
Cengiz Dağları'nda da var.
Bilmiyorum, bizim buranın dağlarında da var demek. Soğuk çünkü arkadaşlar bayağı hava. Sabah balkona çıkmıştık, hava çok soğuk. Kalp yapar mısınız? Demiş. Yapayım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz canlarım benim. Burada bol kar yağıyor. Kayseri demiş. Kayseri'ye de selamlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, şefaati hepimizin üzerinde olsun inşallah. Hayırlı günler canlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili takipçilerim. Sevgili kardeşlerim, canlarım benim. Buyurun. Havalar soğuyunca tabii ki hastalıklar da çoğalıyor. Ay. Artık polenler falan geçer arkadaşlar da yağmur falan yağdığı için ama hastalıklar çoğalır tabii ki bu soğuk havalarda. Biraz dikkatsiz giymemizden dolayı falan. Burada kayıyor Kayseri. Ankara'da karlı demiş. Sadece de altında abla. Ankara'ya da kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Evet, Ankara'ya yağdığını duymuştum ama yağacağını duydum ama yağdığını duymadım yani. Daha yeni sabah mı yağdı artık bilmiyorum. Aleyküm selam Sacide ablam, hoş geldin, sefalar getirdin. Hoş geldiniz yeni katılan arkadaşlarım. Hoş geldiniz canlar. Beğenilerinizi unutmayın lütfen değerli dostlarım. Beğeniler önemli. Abone olmak önemli. Ne güzel dualar ediyorsun. Sağ olasın oğlum demiş. Sizler de sağ olun ablam. Sizlerden de Allah razı olsun. Ettiğiniz duaları Rabbim kabul eylesin inşallah. Hoş geldiniz. Saat on bire gelmiş bu arada arkadaşlar. on bire iki dakika var. Dedem işte televizyondan belgesel falan izliyor. Ne yazıyor? Yabancı bir şeyler yazıyor. Belgesel izliyor. İşte timsahlar falan var. Zebralar var. Zebra mı onda? Dede sen eşeklerden.
Yalnız.
Caması manda.
Sabah sabah uykulu uykulu canlı yayın. Dedim bakalım nasıl olacak, bir yapalım sabah sabah canlı yayın. Sabah yapıldığında canlı yayın iyi olduğunu söyler. O yüzden bir canlı yayın açayım dedim canlar. Öyle işte sevgili takipçilerim, belki sabah dedim daha iyi izlenir. Etiketlerini falan da değiştirdim ya kanalın artık işte böyle. Bakalım daha güzel izlenmesini bekliyoruz inşallah. Şuramda sivilce çıkmış. Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Hoş geldiniz canlar. Kış kendini gösterdi. Kar yağması iyi oldu, yoksa şu sorunu sorunu yaşanacak demiş. Ayşe abla, aynen abla. Bizim burada yağmur yağdığı halde çok soğuk ama yukarılarda gerçekten kar yağmış galiba. Havalar bir soğuk arkadaşlar, dışarıya çıkılmıyor soğuktan. Ayaz var böyle. Buralarda kar soğuğu var. Kar olsa belki bu kadar soğuk olmazdı. Rabbim her şeyin en iyisini bilir demiş. Aynen Ayşe abla. Bak orada zebralar var, orada camuzlar var, orada timsahlar var. Hepsi bir arada. Suyun içinden geçiyorlar. Göl gibi bir yerde. Hoş geldiniz yeni katılan takipçilerim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Onu yakalayacak herhalde bak o timsah. Camızı. Yakaladı, kafasını tuttu.
Kelleden kaptı.
Kafasını tuttu mu zaten gari? Gitti. Baksana şuna ne kadar şey. Öldü herhalde. Kafası gitti. Yemiş bile. <laughs> Hoş geldiniz yeni katılan arkadaşlarım, yeni katılan canlar. Beğenilerimizi unutmayalım lütfen. Daha bizimkiler piş pişirecek de biz gideceğiz de. Oho. Eskişehir'de yaşarım etti pişti ne diyor ona da onu şey ettiler. Dün peynir var diye bizim. Alam almış normal. O peynir bozulmaya dönmüş, ondan ettiler onu. Şöyle bir kalıp peynir vardı onunla. Rabbim kimseyi darda koy, zorda koymaz inşallah demiş. İnşallah ablam. Hayırlı sabahlar can dostlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yurt içi, yurt dışı hepinize kucak dolu sevgiler, selamlar, saygılar. Beni nerelerden izliyorsanız. Bu neydi bunun ismi de? Su aygırı mı? Yani su aygırı mı? Şuna baksana, derisi nasıl soyulmuş mu artık galiba, öyle mi? Yaratılışından bilmiyorum. Sudan geçiyorlar yine.
Eşekle geçi benim.
Ha, su aygırlarıyla bir. Su aygırları yemiyor mu acaba bunu? Su aygırları et yemiyor muydu normalde? Bunlar hem et yiyor hem ot yiyor bak. Öyle olması lazım.
Bilmez ya.
Bilmiyorum. Hoş geldiniz sevgili dostlarım.
Ana. Buna bak nasıl sürünüyor toprakta. Bitlerini çıkarıyor herhalde. Hayırlı sabahlar canlarım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz sevgili dostlarım, sevgili canlar. Hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Beğenilerimizi unutmayalım canlar. Beğeniler önemli. Benim saatin sesi ne kadar çok çıkıyor. Baksana da duyuyor musun sen onu?
He?
Saatin sesi ne kadar çok çıkıyor duyuyor musun?
Evet.
Saatin sesi ne kadar çok çıkıyor diyor.
Sen dediğini anlamadım.
Saatin sesi ne kadar çok çıkıyor diyor.
Ben duymuyorum.
İşte kulaklarından doktora gitsen.
Timsahlar şey hayvanın içine girip yiyorlar.
Öyle bir şey olmaz. Bu akbaba herhalde. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenilerinizi unutmayın lütfen canlar. Destek olursanız sevinirim. Kanalımıza abone olun. Beğenin, izleyin, yorum yapın. Akbabalara bakın suyun içinde. O şey neyse onu yiyeceksin diyoruz çıktığında.
Et kavgası ediyorlar.
Hmm. Ne, ne parçalamış onu öyle? Ne olduğu da belli. Camız herhalde. O timsahla yediğinin geri kalanı. Mandalardan. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlarım. Hayırlı sabahlar.
Ferdi Levent abi gelmiş. Hoş geldin abi. Sefalar getirdin. Çok teşekkür ederim. Hayırlı, nurlu, bereketli sabahlar olsun inşallah. Bak mandanın yavrusu da doğmuş. Camızın. Bunlar bir tane doğuruyor herhalde. Bir tane yavrusu var. Orada gerçi iki tane yavru doğursa bakmaz ki onlara. Mandalan zaten sütü az oluyor. Yavrusunu anca yetiyordur onun sütü. Amin ecmain maşallah elhamdülillah demiş. Ferdi abi. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Hani bizim Körmemez'de Ramazan amca var ya, onun eşek vardı ya, o da böyle yerde şey oluyordu, depeleniyordu.
Tozu, tozu buldular, anlanıyorlar işte. Sırtının şeylerini kaç gideriyorlar.
Bit mi oluyor bunlar da pire mi oluyor? Bit mi oluyor bunlar da pire mi oluyor?
Yok ya, kaşıntı.
Ha. Manda yoğurdum çok muhteşem demiş. Aynen Ferdi abi böyle.
Çıta gördü herhalde bak.
Ha. Taş gibi oluyor manda yoğurdu. Şu kalıptan dökülmüyor hiç. Ben çok severim. Şuna baksana. Aslanım. Ne kadar çok tüyleri var. Oğuzhan seni ben görmüyorum. Oğuzhan seni ben görmüyorum mu canım demiş. Hoş geldin Pelin abla, sefalar getirdin. Yok ben sizi görmüyorum. Siz beni görüyorsunuz sadece bu canlı yayınlarda. Hayırlı sabahlar. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, şefaati hepimizin üzerinde olsun inşallah. Yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, değerli ablalarım, değerli abilerim.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kar yağdı mı sizin oralara? Havalar nasıl? Zarif ablam gelmiş. Aleykümselam ablam, hoş geldin. Sefalar getirdin. Kabak fotoğrafında polis fotoğrafı var, ne anlamadım. Kucak dolu sevgiler, selamlar, saygılar. Azerbaycan'dan izliyorsunuz galiba. Azerbaycan'ın kardeş ülkemize selamlar olsun. Çok teşekkür ederim. Azerbaycan'ı iz- izleyen izleyicilerimin olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Beni izlemeye devam edin arkadaşlarım. Azerbaycan'da selamlar olsun buradan. Beni nerelerden izliyorsanız artık seksen bir ilimize, ilçemize, şehrimize, kasabamıza selamlar. iki bin yirmi beş abone sayısı yüz elli bin geçecek inşallah demiş. İnşallah bakalım abi. Evet canım, Ankara'ya dün akşam yağdı demiş Zeynep Pelin abla. Ben de az önce işte biri söyledi, yağdığını kim söyledi hatırlamıyorum. Zeynep abla. Kimin söylediğini hatırlayamadım yani. Yukarılarda bir yerde kalmış diyorum. Ayşe abla mı söyledi bana? Evet, Sacide abla yazmış. Evet canım, Ankara'ya dün yağdı yazmış Zeynep Pelin abla. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz canlarım benim. Hoş geldiniz değerli dostlarım. Arkadaşlar beğenilerinizi unutmayın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun inşallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beğenileriniz benim için çok değerli. Saçlarım da sabah sabah ne kadar değişik görünüyor. O Akbaba değil mi dede?
Hı.
Lan bakın kafasındaki şey aynı bizim Cucurlar gibi olmuş.
Köpek, köpek eti alacağım diye uğraşıyor da o da vermemiş uğraşıyor.
Ha. Cucurlar gibi aynı bizim. Evet canım dünya. Çok teşekkür ederim. Beğenileri unutmayalım canlar. Beğeniler ücretsizdir kanalımıza. Lütfen destek olun.
Hadi.
Tamam, iki dakika teşekkür ne geliyorsun? yirmi dakika olsun.
Hadi ekmek zili çaldı.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Eser Sahan nasıl şeker boncuk yaz. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Merhabalar. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Çok teşekkürler destekleriniz için. Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz gönül dostlarım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz canlarım. Beğeniler önemli, hoş geldiniz. on sekiz dakika oldu, iki dakika sonra canlı yayını kapatıyorum.
Sonra şu telefonda bir şarjı takayım. altmış altı olmuş şarjı. Düşmüş bayağı. on bir, on bir olmuş saatte. Beğenileriniz önemli canlar. Beğenilerinizi unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Allah razı olsun sizlerden, hepinizden. Ferdi Levent abi madalya göndermiş. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yeni gelen arkadaşlar. Yeni gelen canlar. Abone olmadan geçmeyin lütfen can dostlarım. Aboneliklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yapmadan geçmeyin kanalımıza. Neyse canlarım, bir canlı yayınımızdan sonuna geldik. Başka canlı yayınlarda, videolarda, paylaşımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Bu da bir böyle sabah yayını olsun. İzlemeden geçmeyin lütfen. İzlemelerinizi, desteklerinizi bekliyorum.